Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Ee, bugünkü eğitim konumuz büyüme oranlarının önemi arkadaşlar. Bunun için de bir arkadaşımızın isteği üzerine Arsan Tekstil'i model şirket olarak seçtik. Şimdi bakın arkadaşlar, öncelikle Furkan, Furkan arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Cabbar bir yatırımcı. <clears throat> Çalıştığı aracı kurumlara bu büyüme oranlarının enflasyon düzeltme, yani enflasyondan arındırılmış büyüme oranlarını istiyor. Tabii birçok aracı kurum mevcut olmadığı için, gerek duymadıkları için veremiyorlar. En sonunda bir aracı kurum Furkan'ın ısrarla sıkıştırması karşısında <clears throat> istediği doneleri göndermiş. O da benle paylaştı. Bakın arkadaşlar, satış gelirlerindeki, yani satış büyümesi, net kar büyümesi ve öz kaynak büyümesindeki farklılıkları görüyorsunuz. Liste halinde göndermişler. Ben bunları incelemedim. <clears throat> Yalnız e, dikkatimi çeken e, bu aracı kurum e, katsayıyı tüketici endeksine göre almış. Bize hocalarımız, profesörler e, üretici endeksini e, baz aldırdılardı. Sonra birkaç e, şirket yöneticisi arkadaşlarımla görüştüm bu konuyu. Yani arkadaşlar kısacası şu, e, şirketleri de çok fazla hırpalamamak adına tüketici düzeltmesini almakta fayda olduğu görüşündeler. Nihayetinde her bir şirketin de aynı zamanda tüketici olduğunu kabul etmek gerekir. Evet, yani geçtiğimiz şu zor günlerde çok fazla şirketleri de hırpalamayalım. Ben de e, düzelttim katsayımı, düzeltme katsayısını. Ben de e, tüketici fiyat endeksini baz aldım. Yani arada çok fazla bir fark yok ama nihayetinde bize bir şirketlerin varlıkları, iktisadi varlıkları, efendim öz kaynakları, net satış ve net kar büyümeleri konusunda gerçeğe yakın değerleri verdikleri için çok da sorun olmaz. Yani tüketici de olabilir, üretici de olabilir. Bakın arkadaşlar, gördüğünüzde, <clears throat> takip ettiğinizde normalde e, sağ, e, cari fiyatlarla büyüme oranlarının enflasyon altında nasıl eksilere düştüğünü görüyoruz. Bir de şu konuyu sakın unutmayın arkadaşlar. Yani e, dişinizi sağlığınızla mukayese edin arkadaşlar. Paranızı sağlığınızla mukayese edin. Şimdi ne alakası var diyeceksiniz. Çok alakası var. E, paranız da en az sağlığınız kadar önemli. Şimdi dişinizin <clears throat> ciddi bir sorunu olduğunu düşünün. E, diş hekimine gidersiniz. Şimdi bir aralar diş hekimlerinin yanında çocukluktan başlayıp böyle işte getir götürülen, onu ver bunu verilen, baka baka bir takım şeyleri öğrenen birçok kalfa, diş kalfası hiçbir eğitim yani temel altyapısı olmadan diş teknikerliğinden diş e, muayenehaneleri açmaya başladılar. Sonradan bunlara e, yasal bir düzenleme getirildi, kaldırıldı. Şimdi bakın arkadaşlar, tıp eğitimini düşünün. Her iki doktorun da, her iki hekimin de başlarında doktor sıfatı olmasına rağmen kendi alanlarının dışında reçete yazamıyorlar, ilaç yazamıyorlar arkadaşlar. Yani her branş kendi ana bilim dalında ilaçları reçete edebiliyor. Şimdi e, geçmişteki yıllarda e, aracı kurumlarda çalışan arkadaşlar vardı, seans salonları vardı, orada brokerlar vardı.
İşte orada e, ücreti mukabil gelir karşılığında çalışıyorlardı. Ama ekonomiyle, iktisatla, bilançoyla, finansal raporla e, hiç mi hiç alakaları olmayan insanlardı. Onlar e, müşterinin talebini, verdiği emiri, alış satış emirlerini yerine getiren, işte onların muhasebe e, uygulamalarını düzenleyen arkadaşlardı. Sonra İ M K B, önceki adı İstanbul Menkul Kıymetler'di. Sonradan Borsa İstanbul oldu. Bu aracı kurumlarda çalışanları lisans eğitimine tabi tuttu. Aracı kurumlara dedi ki işte taşralarda uzun yıllardır çalışan, bu işte tecrübe sahibi olan personellerinizi gönderin. Onlara S P K lisansı eğitimine tabi tutacağız. İşte on beş günlük bir S P K eğitiminden sonra onlara lisans vereceğiz dediler ve bu arkadaşlar hiçbir temel altyapıları olmadan tamamen orada brokerlık, aracı kurumlarda brokerlık yaparak şirket sahiplerinin, temsilcilerinin, aracı kurum temsilcilerinin taşralardaki çalışanlarını İ M K B'ye seminere gönderdiler. Bunlara S P K lisans verdi. Bunlar işte S P K'da çalışma ehliyetine sahip insanlardı. Yani demek istediğim şu değerli arkadaşlar. Bu işin temel altyapısı olan arkadaşlarla paylaşımlarına göre. Yani adamın otuz yıl diyor benim diyor borsada geçmişim var, hizmetim var. E, olabilir. Allah razı olsun. Ama finansal okur yazarlıktaki, yani finansal raporları analiz etmedeki altyapın nedir? Hangi eğitimi aldın? Şimdi biraz önceki doktor meselesine geldik. Arkadaşlar, kardiyoloji uzmanı, iç hastalıkları uzmanı kalp rahatsızlığını muayene ediyor ama bazı ilaçları kardiyoloji uzmanına yazdırtmak için kardiyolojiye görünüyor. Yazamıyor, yetkisi yok.
Şimdi otuz yıldır bu hizmet içerisinde aktif görev yapmış olman, senin finansal raporları analiz etmen işte aynı o branşları farklı hekimlerin reçete yazamama yasal ve doğru uygulamalarıyla eşdeğer. İşte bu arkadaşlara e, sosyal medyalarda sorun, lisans, ya girin S P K'nın lisansına bakın arkadaşlar, derslerine bakın. Yani e, eğer S P K finansal analist e, yapacak olanlara tabi tuttuğu bir e, bölüm var mı? Değerlendirin yani. S P K'nın lisansını almak o kadar zor bir şey değil. İki yıllık ve dört yıllık üniversite mezunu olanlar e, almış oldukları e, lisansa mukabil, yani iki yıllık veya dört yıllığa göre birinci düzey, ikinci düzey, üçüncü düzey lisans alabilirler. Çalışacaklar o derslere, sınavlarda başarılı olacaklar, lisans sahibi olabilirler. Lisans sahipliği olmaları demek uzman bir mali tablo analisti olmaları demek değil arkadaşlar. Bakın bunlara lütfen çok dikkat edin. Şimdi görüyorum ben sosyal medyada öz kaynak getirisi şöyle, öz kaynak getirisi böyle. Tamam da arkadaşım, bunu reele yaptın mı? Yani şu enflasyonda ne olmuş şu öz kaynak getirisi? Senin öz kaynak işte burada bak, bir aracı kurum Furkan'ın ısrarıyla e, yani Furkan'a dememişler ki senin istediğin hangi şirket onu verelim dememişler. Hemen hemen hepsini yapmışlar yani. Bunu muhakkak kendileri için çıkarttılar. Demek ki ne kadar önemli ki bu aracı kuruma teşekkür ederim ee, ve tebrik ederim. Furkan da dahil olmak üzere bunu e, yatırımcı için çıkartmadılar, hazırlamadılar. Bunları kendileri için hazırladılar. Belki de ilk kez e, Furkan'dan rastlıyor bu aracı kurum nezdinde bulunan müşteri portföyünde bir Allah'ın kulu olarak bizden böyle bir şey talep etti diye e, onlar da şaşırdılar. Bakın ne oldu? Bu kanalın açılımıyla yatırımcı artık finansal okur yazarlığa adım atmaya başladı. Şimdi Furkan e, Bu her dönem bunları isteyecektir. Bakacaktır yatırım yapacağı şirketin e, varlıkları, büyümesi, öz kaynağı, iktisadi varlıkları enflasyondan nasıl etkilenmiş? Ne kadar olumsuz, ne kadar eksi bakiye veya olumlu etkilenmiş? E, şimdi arkadaşlar enflasyonun yani enflasyondan olumlu etkilenen şirketler de olacaktır. Yani bazı şirketlerin öz kaynakları enflasyonun yüksek olmasından e, değer kazanır. Bakın bu gibi durumlar da olur. Yani bunları zaman gelince hep e, işleyeceğiz. Dolayısıyla bu sosyal medyada takip ettiğiniz arkadaşları da e, sorun, sıkıştırın arkadaşlar. Eğer cevap veremedikleri sürece en sonunda bu şirket hisse pazarlama satış işlerinden ellerini eteklerini çekecekler. Yani işi lütfen nasıl sağlığınız için, dişiniz için, kalbiniz için, böbreğiniz, karaciğeriniz için işin uzmanına gidiyorsunuz. Paranız için de bu işi lütfen uzmanlarla istişare ederek e, ve bu işi uzmanları, e, aracı kurumlar uzmanlarıyla çalışmaya teşvik edecek olursunuz. Mesela bir aracı kurumda e, temel e, analiz kısmına girdim. Şöyle bir baktım, bir şirkete baktım, ilgilendiğim bir şirkete baktım. Esas faaliyet karı yanlış girildi. Bakın esas faaliyet karı ya bilançoda bu. Ya satır kaydı ya bir şey oldu, bilemiyorum. Açtım sordum. Dedim ki ya burada bir yanlışlık var. Bir satır kaydı. Vallahi biz onu yapmıyoruz. Kim yapıyor? Yani biz de onu yapmıyoruz. Bir şirkete vermişler. Ücreti mukabilinde o şirket hazırlıyormuş. Onlar satın alıyorlarmış. Dedim ki bakın burada bir sıkıntı var. Şu şirketin birkaç kaleminde sıkıntı var. Onu bir gözden geçirsinler. Yani şimdi şirkete verdiğiniz parayı kontrol etmeden mi hizmeti satın alıyorsunuz? Adam size verdi, gönderdi. İyi de bu işi ne kadar doğru yapmış? Hiç kontrol eden yok mu? Ee, müşteri temsilcisi o kadar derinliğini bilemiyor. Ama dedim yani yönetiminizi uyarın. Bakın şu şu kalemlerde sıkıntı var. Ee, satır kayması da olabilir. Efendim tarih aralığından da kaynaklanmış olabilir ama sıkıntı var. Yani bunu bunu düzeltin. Eğer zaten iki tane şirketi kontrol edip iki tane şirkette sıkıntı varsa hepsinde sıkıntı vardır. Sil baştan yeniden düzenlenmesi gerekir diye belirttim. Şimdi incelemeye aldılar.
Evet arkadaşlar, yani büyüme oranlarının ve büyüme kalemlerinin iktisadi varlıklardaki ve öz kaynaklardaki enflasyon etkilerinin ne kadar önemli olduğunu ve ilk kez burada benim koymamla bir kere daha ortaya çıkmış olduğu için en azından sırf kendisi için bunu hazırlayan bir aracı kuruma tanık olduk. Ben o aracı kurumun ismini vermeyeceğim. Buradan isim vermek olmaz arkadaşlar ama bakın ne kadar önemli olduğunu ben bunu göstermek açısından söyledim. Evet, gelelim Arsan'a arkadaşlar. İşletmenin toplam aktifler içerisindeki hazır değerleri yüzde altmış beş buçuk büyümüş. Brüt işletme sermayesinde bir önceki dönem yüzde otuz altı olan payı cari dönemde yüzde kırk yediye yükselmiş. Ticari alacaklar toplam aktifler içerisinde yüzde on dört nispetinde azalırken brüt işletme sermayesinde bir önceki dönem yüzde otuz altı olan payı cari dönemde yüzde yirmi dörde gerilemiş. Yine stoklar toplam aktifler içerisinde yüzde yirmi dört nokta yirmi üç artış gösterirken brüt işletme sermayesi payı içindeki bir önceki dönem yüzde yirmi altıymış. Cari dönemde yüzde yirmi beş nokta on yediye gerilemiş. Brüt işletme sermayesi toplam aktifler içerisinde yüzde yirmi yedi buçuk artış kaydederken sabit kıymetler içerisinde bir önceki dönem yüzde otuz yedi nokta otuz yedi olan payını cari dönemde yüzde kırk yedi virgül kırk ikiye yükseltmiş. Ee, arkadaşlar bu otokara takılmayın. Ee, bu benim takip ettiğim başka bir şey. Onu ayrı bir eğitim programında sizden e, paylaşacağım. Yani şu otokarı burada görmeyin her seferinde. O başka bir şey için takip ettiğim ama bunu e, sizlerin de bilmesinde fayda olan bir şey. Zamanı gelince sizden paylaşacağım. Evet. Sabit kıymetlere baktığımızda toplam aktifler içerisinde işletmenin sabit kıymetleri yüzde bir nokta on dokuz azalırken toplam sabit kıymetler içerisindeki yüzde otuz sekiz buçuk olan payını, yüzde otuz sekiz nokta otuz üç olan payını <clears throat> cari dönemde yüzde otuz yedi nokta altmış sekize <clears throat> çıkartmış.
Evet, e, tamamını öz kaynakların finansmanıyla iktisadi varlıkları elli dört bin altı yüz seksen üç lira yüzde yedi nokta sekiz, yüzde sekiz oranında artırmış cari fiyatlarla. Evet, borçlar kalemine geldiğimizde <clears throat> kısa vadeli borçlarının payının e, zararsız bir artışını görmekteyiz. Uzun vadeli borçların payı çok önemsenmeyecek oranda azalmış ama net borçlarda hızlı ve büyük bir azalış gerçekleşmiş. Öz varlıkları da yine çok e, olmasa da bir kısım nispeten bir artış kaydetmiş. yüzde yetmiş beş nokta yirmiden yüzde yetmiş altılara çıkmış toplam kaynaklar, borçlar içerisindeki öz varlıkların payı. Evet, e, bunu daha kapsamlı ve daha anlamlı borçlar kalemini değerlendirecek olursak, işletmenin net yabancı para pozisyon açığını görmüyoruz ama bir önceki döneme göre net yabancı para pozisyon fazlası oldukça azalmış. Bir önceki dönem on bir milyon bir e, net yabancı para pozisyon fazlası varken cari dönemde üç milyon dört yüz altmış sekiz bine gerilemiş. Ve e, net yabancı para pozisyonunun öz kaynakları karşılama oranı, net yabancı para pozisyonunun yabancı satış, yabancı para satışları oranı ve yabancı varlıkların yabancı borçları karşılama oranları gerilemiş, azalmış. Bunlar işletme açısından olumsuz gelişmeler. Finansal kaynaklarındaki değişikliklerde finansmanda öz kaynağın katkısının yüzde bir arttığını görüyoruz. Yabancı borçların payının yüzde üç oranında azaldığını, öz kaynakların borçları karşılama oranı dört virgül yirmi bir artarken ticari borçların kısa vadeli borçlar içerisindeki payının da pardon düzeltiyorum, kısa vadeli borçların toplam borçlar içerisindeki payının da yüzde beş buçuk nispetinde arttığını görmekteyiz. Evet, ticari borçların kısa vadeli borçlar içerisindeki payı yüzde sıfır elli dokuz azalırken uzun vadeli borçların toplam borçlar içerisindeki payı yüzde dört nispetinde azalmış. Ee, işletmenin brüt sermayesi yüzde otuz dokuz nispetinde artış kaydetmiş arkadaşlar. Ee, olumlu ve net finansal borçları yüzde yüz doksan altı buçuk azalmış. Bu da son derece olumlu gelişme arkadaşlar.
Evet, öz kaynak kalemine geldiğimizde toplam öz kaynakları içerisinde birikmiş karların payının arttığını görüyoruz. Ama yine toplam öz kaynaklar içerisinde işletmenin kar payının gerilediğini, hızlı ve büyük bir ölçüde gerilediğini görüyoruz. Ve yine toplam öz kaynaklar içerisinde işletmenin öz sermaye karlılık payının birebir artışına tanık oluyoruz. üç altmıştan yedi kırk dörde artış kaydetmiş toplam kaynaklar içerisindeki öz sermaye karlılığı. Evet arkadaşlar. Ee, işletmenin içsel sermaye yaratma yolu ile de öz kaynakların finansmandaki payı yüzde dokuz oranında artış kaydetmiş. Neye göre? Cari fiyatlara göre. Ona da biraz sonra bakacağız. Evet, gelir tablosunda satılan malın maliyetinin çok cüzi gerilediğini, faaliyet giderlerinin e, hiç olmadığını, finansman giderlerinin payının azaldığını, bu işletme açısından olumlu gelişmelerinin yanı sıra bir olumlusu da esas faaliyet karının payının cüzi de olsa artış kaydetmesi, yine toplam gelirler içerisinde dönem kar payının hızlı ve büyük ölçüde artış kaydetmesi. Satışlar yüzde on beş buçuk artarken toplam maliyetler de yüzde on dört nispetinde artmış. Yani bu işletme de maliyet enflasyonuna girdi fiyatlarının yüksek olmasına maruz kalmış. Esas faaliyet e, brüt e, brüt karı yüzde yirmi sekiz artış gösterirken esas faaliyet karı yüzde otuz dokuz buçuk artmış. Dönem karı arkadaşlar yüzde yüz altı buçuk artış kaydetmiş. Ertelenen bir milyon yüz doksan altı bin lira <clears throat> ertelenmiş vergiden ötürü. Yani bakın, dönem karını artırıcı unsur ertelenmiş vergi gelirlerinden kaynaklandığını, bir önceki dönemde vergilerin dönem karlarını nasıl etkilediğini işlemiştik.
Evet, paranın rotasına, <clears throat> işletmenin parasının rotasına geçmeden önce kar oranlılıklarını değerlendirelim. Evet, işletmenin kar artırıcı muhasebe uygulamalarını tercih etmediğini görüyoruz. Kar muhafazakarlığı. Mali rentabilitesi yüzde yüz altı buçuk artış kaydetmiş. Efektif kar oranı yüzde yirmi beş buçuk azalmış. E, ekonomik rentabilite yüzde kırk sekiz oranında artarken faiz vergi öncesi karlılığı da yüzde altmış artış göstermiş. Biriktirmeli yani kümülatif karlılık yüzde altı artış kaydederken faaliyet karlılığı yüzde yirmi nokta altmış bir ile sınırlı kalmış. İşletmenin verimliliği yüzde yüz on nokta otuz dört artış göstermiş. Yüzde yüzün üzerindekiler olumlu olarak değerlendirilmelidir. Evet, şimdi parasının rotasına bakalım. Gelir tablosunun M R'ını çekelim. İşletme faaliyetinden nakit girişi yüzde yüz yirmi dokuz nispetinde artış göstermiş. Operasyonel faaliyetlerden nakit girişi yüzde doksan üç artış göstermiş. Şirket dönem karı kırk bir bin yüz doksan beş lira olmasına karşın nakde dönüştürülen dönem karı aslında elli yedi bin beş yüz seksen dört T L olarak karşımıza çıkıyor. yüzde kırklık bir fazlayla. Evet arkadaşlar, bunları zaten burada daha önceden biliyorsunuz. Bunları geçiyorum. İşletmenin e, borçlanma gereksinimi ya da nakden pay sahiplerinden bedelli sermaye artırımı gereksiniminin olmadığını finansman faaliyetlerinden nakit girişinde görebiliyoruz. Diğer olanlar olumlu. Onların yüzde yirmi beşlik kısmı faaliyetlerinde yitirilmekte. Bakın, son derece olumsuz bir gelişme. Bunun yüzde seksen dokuz buçuk sermaye artışı ana kaynak olmuş. Yani bu fonların yüzde yirmi beşlik kısmının yitirilmesinde sermaye artışı ana kaynak oluşturmuş yüzde seksen dokuz nokta altmış dokuzdan yüzde altmış sekiz kırklıkta ağırlıkla dönen varlık artışı ana kaynak oluşturmuş. Dönen varlıkların yani brüt işletme sermayesinin artışı olumludur. Net işletme sermayesine baktığımızda net işletme sermayesi yüzde altmış beş artış göstermiş.
Evet. Rasyolarına baktığımızda nakit oranı sıfır doksan birden bir otuz yediye çıkmış, artışı olumludur. Cari oran iki elli üçten iki doksan üçe çıkmış, artış olumlu, çok fazla çıkmamak kaydıyla. Likidite oranı da bir seksen beşten iki on beşe çıkmış. Evet, likidite oranları son derece sağlıklı gözüküyor. Alacak devir hızı gün sayısı olarak düşürmüş, hızını artırmış. Stok devir hızı e, gün olarak artarken e, devir hızını da azaltmış. Bu olumsuz. Yani stokları üretime e, sokmada <clears throat> bir e, problem oluşmuş. İşletme sermayesi devir hızının yüz on sekizden yüz kırk beş güne gün olarak ve hızın devirin azalması yine işletmenin zayıf tarafı. Varlık devir hızı e, çok cüzi bir artış göstermiş, yeterli değil. Aktif karlılığı yüzde otuzdan yüzde kırka, satış karlılığı da yüzde otuz beş buçuktan yüzde kırk dokuza çıkmış. E, önemli olan net kar ödenmiş sermaye oranını yükseltmesi, öz sermaye karlılığını yükseltmesi ve faiz ödeme gücünün yükseltilmesi ki zaten likidite sorununun olmadığını getirip görmüştük. Ee, işletmenin faaliyet sonucu yarattığı kaynağa bakalım arkadaşlar. Bu da önemli bir göstergedir. Evet. Faaliyet sonucu yaratılan kaynak bir önceki döneme göre yüzde yirmi iki nokta otuz dört azalış göstermiş işletmede. Başa baş noktasında faaliyet kaldıracına bakalım. bir sıfır altıdan bir otuz beşe artış göstermiş. Güzel.